Hayat dolu sokakları, geceyi renklendiren hareketli yaşam alanları. Burası tarihi İpek Yolu'nun başlangıç noktası Xian. Çin'in eski başkentlerinden olan şehir birçok tarihi ve kültürel mirasa sahip. UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınan Toprak Askerler, şehrin simgelerinden biri haline geldi.
Terakota Ordusu ya da Toprak Askerler. Milattan önce 210 yılında yapılmış bu ordu 1974 yılında bir çiftçi tarafından bulundu. Ordunun Çin'in ilk imparatoru Huangdi'nin mezarını koruduğuna inanılıyor.
700 bin kişinin inşasında çalıştığı Toprak Ordu'nun yapımı 30 yıl sürdü. Şu ana kadar 8 binden fazla asker gün yüzüne çıkartıldı. Askerlerin her biri farklı simaya sahip. Şehir, Hui Müslümanlarına da ev sahipliği yapıyor. Kente yerleşen ilk Müslüman tüccarlar zamanla Hui etnik topluluğunun Müslüman olmasını sağladı. Xian'de 742 yılında inşa edilen Ulu Cami ise görkemli yapısı ve tarihiyle dikkat çekiyor. Cami oldukça geniş bir alan üzerine kurulu. Geleneksel Çin mimarisiyle inşa edilen caminin iç duvarları ise Arapça ve Çince yazılmış ayetlerle süslü. Türkiye'den ilk ihracat treni yeni gelse de Türk etkisi şehre geleli epey olmuş. Şehrin en işlek yürüyüş caddesi bir Türk dondurmacısına ev sahipliği yapıyor.
特和有趣的玩法。
Türk dondurmasının eşsiz tadı ve eğlenceli sunumu Çin'de internette yoğun ilgi görüyor. Biz de bu ilgiyi düşünerek Xi'an'ın en işlek caddesinde bir Türk dondurmacısı açmaya karar verdik. Özellikle çocuklar ve gençlerin dondurmamıza yoğun ilgi gösterdiklerini söyleyebilirim.
朋友和年轻人。
Xian, İpek Yolu'nun yeniden canlandırılmasıyla eski görkemli günlerine dönme yolunda ilerliyor. İhracat trenleriyle Çin pazarının giriş noktası haline gelen şehir, Türk ihracatçısının ilgisini bekliyor.